O zaman başlayalım. Olmayan yerleri tekrar bir daha yaparız, tamam mı? Çok şey yapmana gerek yok.
Tamam hocam.
Evet, başlıyoruz. 3, 2, 1. Furkan hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi hocam, çok şükür. Sağ olun.
Evet Furkan, bize biraz kendinden bahsedebilir misin?
İsmim Muhammed Furkan Doğan. 24 yaşındayım. Bugün de doğum günüm bu arada.
Öyle mi? Ne güzel.
<laughs> Evet. Elazığlıyım. Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü son sınıf öğrencisiyim.
Furkan, sen bana sürekli soru soruyordun. Ben seni oradan tanıyorum, değil mi?
Evet hocam.
Hatta o kadar çok soruyordun ki sana artık telefonumu verdim.
Evet hocam.
Telefondan soruyordun.
<laughs> Evet hocam.
Bu sene çok şükür dersi geçtin.
Evet hocam, çok şükür.
Değil mi? Hayırlı olsun.
Sağ olun hocam. Sayenizde. Sizin de videolarınız çok faydalı oldu, çok etkili oldu. Özellikle Türkçe terminoloji, yani ders İngilizce olduğu için Türkçe terminoloji çok faydalı oldu. Sizin videolarınız. O yüzden tekrar teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olasın. Şimdi aslında seninle röportaj yapmak istememin en önemli sebeplerinden bir tanesi. Geçen seninle yürürken sen bana bir şeyden bahsettin.
Evet.
Hem çalışıyorsun hem de aynı zamanda okula devam ediyorsun.
Evet hocam.
O süreçten bahseder misin? Herhalde bir KPSS derecen de var, değil mi?
Evet hocam.
Yani üniversiteye başlaman, sonra neden böyle bir şey düşündüğün, bunlardan biraz bahsedebilir misin?
Evet. Tabii hocam. Ben üniversiteye başladım hocam. Sonra pandemi oldu. Pandemiye girince okullar tatil oldu. Yani uzak online oldu diyeyim. O esnada ben uzaktan bir bölüm okumaya karar verdim. Açık öğretimden. Sağlık teknikerliği diye bir bölüm okudum. O hemen sonra sınava girdim, KPSS'ye girdim. 2022'nin Kasım'ıydı yanlış hatırlamıyorsam. O yaz tatilinde bayağı, sınavdan önceki yaz tatilinde bayağı bir çalışmıştım. Yani tekrarlar olsun, genel tekrarlar, deneme sınavları olsun, onlara bayağı çalışmıştım. Sonra sınavdan da bir ne diyeyim, Türkiye ikincisi oldum.
Bravo, tebrik ederim.
99.9 almıştım. Sonra iş hayatı başladı yani. Etlik Şehir Hastanesi'nde çalışmaya başladım hocam.
Şimdi KPSS'ye hazırlandın ve KPSS'de Türkiye ikincisi oldun, değil mi?
Evet. Evet. Ön lisans sınavında ikinci oldum.
O zaman 2 senelik bir ön lisans bitirmiştin daha önceden.
Evet. Oradan bir iki senelik bir bölüm bitirmiştim.
Nereye bitirmiştin sen?
2 yıllık sağlık teknikerliği diye bir bölüm bitirmiştim hocam açık öğretimden.
Hı hı.
Sonra KPSS'ye girdim işte. Yani dedim madem pandemi oldu, online oldu, bir bölüm daha okuyabilir miyim diye düşünmüştüm. Oldu çok şükür.
KPSS sınavında ikinci olmak çok kolay olmasa gerek.
Evet hocam, kolay değildi.
Nasıl çalıştın? Yani hem üniversite, elektrik, elektronik gibi zor bir bölüm okuyorsun. Hem de KPSS'de ikinci olacak kadar demek ki KPSS çalışmışsın.
Evet.
Evet hocam.
Nasıl oldu? Yani nasıl bu süreci nasıl yönettin?
Yani şöyle diyeyim hocam, benim birikimim vardı o yönden. Genel kültürde, yani genel kültür ve genel yetenek diye ikiye ayrılıyor sınav. Genel kültürde tarih, coğrafya var. Benim liseden zaten tarihim, coğrafyam iyiydi yani. Zaten diğer taraftan matematikte hep matematiğin içindeyiz. O yönden çok sıkıntı olmadı. Son böyle bir genel tekrar yaptım. Deneme sınavları, çıkmış sorulara baktım. Çıkmış soruları çözdüm. Buradan Mehmet Eğit hocama da tekrar teşekkürler ediyorum.
Kime bir daha söyleyebilir misin?
Mehmet Eğit hocam, Eğit Akademi'de.
Hı hı.
O da çok destek oldu sağ olsun. Bu şekilde hazırlandım hocam. Yani okul sınavlarım bazen oluyordu. Quizler, sınavlar, midtermler. Burada quizlerin altını çizmek istiyorum. <laughs> Onlara da çalışıyordum. Yani çok zorlanmadım açıkçası yani.
Hı hı. Peki ikinci oldun KPSS'de ve daha sonra Etlik Şehir Hastanesi'ne atandın.
Evet, oraya.
Şu an orada aslında sen devlet memuru musun?
Evet, orada öyle.
Evet. Peki Etlik Şehir Hastanesi'nde tam olarak ne iş yapıyorsun? Sağlık personelisin.
Evet hocam. Orada yani değişiyor. Bazen yani genelde doktorların yanında çalışıyoruz. Bazen ilaç, malzeme düşümü olsun onları yapıyoruz. Öyle gidiyor hocam.
Peki yorucu oluyor mu? Yani mesela şu anda herhalde son sınıfsın. Bu dönem bitirmeyi planlıyorsun.
Evet. Evet, bu inşallah.
Hem sağlık personeli. Gerçi şu an okuduğun üniversiteyle Etlik Şehir Hastanesi yakın birbirine.
Evet hocam, karşı karşıya.
Öyle bir avantajın var.
Evet.
Peki zor oluyor mu yani hem çalışıp hem bir yandan da okulu devam ettirmek? Bir de kaç senedir bunu yapıyorsun?
Tabii yani son bir senedir bunu yapıyorum hocam. Tabii ki kolay olmuyor. Çünkü bizim okul yani bölüm ağır bir bölüm. Hocalarımız da biraz zorluyorlar açıkçası. Dersler olsun, sınavlar olsun, projeler olsun. Ama elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Hedeflerimize ulaşmaya çalışıyoruz.
Evet. Peki şunu sormak istiyorum. Niye böyle bir şey düşündün? Yani mesela açık öğretimde sağlık bitirdin, değil mi?
Evet.
Ve daha sonra sağlık personeli olarak çalışmaya başladın. Daha önce Kutay'ı tanıyorsundur belki.
Evet, Kutay'ı tanıyorum.
Kutay'la da röportaj yapmıştık.
Severim arkadaş.
O demişti ki bana, hocam ben her zaman, yukarıdaki linkten de ulaşabilir arkadaşlar röportaja.
Evet.
Hocam ben her zaman aklımda bir diş hekimi olmak vardı demişti. Mesela senin de acaba böyle bir hep bir sağlık personeli olmak aklında var mıydı? Ondan mı böyle bir şey yaptın? Yoksa sadece hani harçlığımı çıkartayım diye mi yaptın? Yoksa hani amacın neydi tam olarak?
Yani hocam benim bu şeye girmemin sebebi biraz kendimi garantiye altına almaktı diyeyim. Sonra mühendisliği bitirince de esas kendi mesleğimi yapmak istiyorum.
Yani bir şekilde bir aksilik olur da mühendisliği bitiremezsem bir mesleğim olsun en azından gibi mi?
Yani mühendislik biraz sıkıntılı hocam ya. İş bulmak açısından gibi düşünmüştüm de. Gerçi şu an öyle pek düşünmüyorum. O zaman öyle düşünmüştüm.
Yok ya, sen bulursun.
Bir garanti olsun demiştim, bir güvence olsun demiştim. İnşallah olur demiştim. Oldu çok şükür. Şimdi de okulu bitireceğiz inşallah.
Hı hı.
Tekrar bakalım sınavlara hazırlanırım. İnşallah o yönden yapabilirim.
Peki bitirdikten sonraki hedeflerin ne? Yani mesela elektronik mühendisliğiyle sağlığın kesişim kümesi olan bir alanda mı çalışmak istiyorsun? Yoksa hani herhangi bir alan olabilir mi gibi düşünüyorsun?
Bitirdikten sonra hocam bir devlet kurumunda elektrik mühendisi olarak görev yapmak istiyorum açıkçası.
Peki belli bir alan var mı ilgilendiğin?
İlgilendiğim stajımda orada yapmıştım. Elektrik projeleri hazırlanması, elektrik iletim dağıtım merkezlerinde proje okuma gibi o tarz taraflardan gitmek istiyorum.
Daha çok yüksek gerilim yani.
Evet.
Anladım. Peki bir de şeyi sormak istiyorum. Şimdi mesela bazı dersleri aldın, geçemedin.
Evet.
Sonra tekrardan çalıştın. Hatta ben biliyorum yazdan itibaren çalıştın, değil mi?
Evet, yazıdan itibaren sizle irtibat halindeydik. <laughs>
Mesela bu konuda nasıl bir tecrübe aktarımı yapmak istersin? Yani mesela birçok öğrenci bir dersten kalıyor. Daha sonra o derse karşı böyle bir antipatisi oluyor ve çalışmak istemiyor.
Evet.
Ama mesela sen kaldın, daha sonra yazın bana mail atmıştın. Hatta telefonda da görüşmüştük.
Evet.
Nasıl çalışayım, hangi kaynaklara bakayım?
Evet.
Böyle bir sistematik bir kendine özgü bir çalışma programın var herhalde. Onu uyguluyorsun ve bu sene de başarılı oldun derste.
Evet hocam.
Yani o konuda bir tavsiye verebilir misin arkadaşlara? Nasıl çalıştın?
Yani hocam öncelikle arkadaşlarımla konuştum. Hani onlardan taktik, tecrübe aldım diyeyim.
Yani üst dönemdeki bu dersi daha önceden almış arkadaşlarından tüyo aldın.
Evet, bu dersi geçen arkadaşlarımızdan, başarılı olan arkadaşlarımızdan tüyolar aldım. Nasıl bir yol izlemişler diye. Sonra hocalarımızla, hani sizle konuştuk. Diğer hocalarımızla görüşmüştüm. Bazı hocalarımızla. Sonra ise yani ben düşündüm mesela neyi yanlış yapıyorum, neyi eksik yapıyorum gibi. Bazı ders videoları izledim. Müfredata baktım işte nasıl, ne yapmak lazım. Çıkmış sorulara çözmeye çalıştım.
Peki mesela dersten kaldığın zaman neleri yanlış yapıyormuşsun? Neden kalmışsın? Onu şimdi geçtikten sonra daha net görebiliyor musun?
Evet hocam, yani neleri yanlış yapmıştım? Eksik çalışmıştım diyeyim, yanlış çalışmıştım diyeyim hocam. Daha doğru, daha düzgün, daha sıkı bir şekilde çalışmayla hallediliyor yani. Onu söyleyeyim.
Anladım. Peki benim soracaklarım bu kadar. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok hocam, tekrardan size teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz. Biz de sana inşallah bu dönem mezun olursun. Mezun olduktan sonra belki bir röportaj daha yaparız.
<laughs> İnşallah hocam, tekrardan teşekkür ederim.
İşe girdikten sonra. Peki görüşmek üzere Furkan.
<laughs> Sağ olun hocam, teşekkürler.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.